Hepinize merhaba arkadaşlar. MenDon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Dynamike 700 kupa yapmaya çalışıyoruz. Hadi videomuza geçelim.
Limonada.
İlk maçımıza geçtik. MTRN ortaya dalacak. Ben işte yanındaki yükleri toplayacağım ve böyle de daha ben ona yük kazandırırken o da bana kazandıracak. Ben kazanırken biz kaybediyoruz.
Kabilirsin.org.
Be.
800 oldu benim. Vay be. Ben doldum, ben doldum, ben geldim, ben geldim. Gelin lan. Gel lan. Ya hayır hayır hayır.
Hayır be. Neyse, ikincilik güzel.
Eren.
Bu kadar. İkinci maç. Üçüncü maç. Üçüncü maçı çok iyi bir galibiyetle aldık arkadaşlar. Bir geri zaten gösteririm. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben buraya Brock'u aldım ve Frank bizi öldürdü. Dördüncü maç. Beşinci maç. Altıncı maç. <laughs> 19 yük. Frank 20.000 canı var. Oğlum mükemmel. 8. maç. Bu kadar olsun, devam edelim. Hayır ya. What the?
What the hell?
Adam ikimizi aldı. Bravo. Bir vuruşta kasıyorum zaten.
Hayır.
Bana savaştım.
Kaldıracağım kaldıracağım.
Aksesuar başladı geldi bir anda. Geri dönüyor. Aksesuar başladı. Bunlar nerede oğlum?
Ben saklanıyorum. <laughs>
Atma. Arkadaşlar sinir oldum. Öldüreceğim. Yok. Ne diyor ya? At oğlum onu da.
Ha bunlara. Oğlum ben Leon'ları açtım zannettim. Baktım dibinde adam vardı. Arkadaşlar video bu kadar olsun. <laughs> Daha çok düştük bir. <laughs> Neyse arkadaşlar like atmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Yapmaca.
<laughs> Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.